Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimize iç içe if else özelliğimizden bahsedeceğim. Bunu e, kullanmak için ne yapmamız gerekiyor? Bizim bir tane yine sayı değerimiz olsun. Sayımız şu şekilde mesela on olsun. Ve buraya geliyorum, if diyorum. If bloğumuzu şu şekilde oluşturduk. Bizim sayı değerimiz ne olsun? Mesela büyükse yirmiden bu bölüme gelmesini istiyorum. System out println ile şuraya gelip sayı ondan büyük desin. Bu şekilde bir yazı yazmasını istiyorum. Değilse de system out println'la şart şartınız hatalıdır desin. Sayfayı çalıştırdık. Bu şekilde bizim şartımız hatalı olduğunu söyledi. Bunu önceki bölümde de görmüştük. Buraya bir if else daha ekleyebiliyorduk. Mesela şu en sonda kalsın. Şuraya gelip buraya bir else if bloğu oluşturursam gördüğünüz gibi sayı büyükse, hatta şu şekilde olsun. Bu sefer hatta burayı yirmi yapalım. Şurası on kalsın. ondan büyükse bunu yazsın. yirmiden büyükse buraya gelsin. Sayı yirmiden büyük olsun. Bunu demesini istiyorum. Sayı şu şekilde on bir olursa gördüğünüz gibi sayı ondan büyük dedi. Şuradaki bloğumuza geldi. Şimdi şu bloğu biraz daha genişletelim. Buraya yazı yazmak istiyorum. Mesela burada işlem yapmak istiyorum. Mesela diyorum ki sayı ondan büyükse buraya geliyor. Buraya bir şart daha eklemek istersen ne yapmam lazım? Bizim bir tane daha if bloğumuzu oluşturuyoruz şu şekilde. Sayı eşitse on bire, yani on birde ise burası çalışacak. Buraya gelsin S Y S deyip ekrana yazmak istersem buraya sayı on bire eşit desin. Ve şuraya gelsin sayı değerimize yazılsın. Sayfamızı çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi sayı on bire eşit. Burada da bizim saat da şunu da şöyle belirtelim. Sayı deyip eşittir koyalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi sayı on bire eşit dedi. Bunu çoğaltabilirsiniz. Buraya gelip bir else if bloğu daha oluşturup bu sefer sayı eşit eşit on iki diyelim. Yani sayı on ikiye eşitse buraya gelmesini istiyorum. Şuraya gelsin sayı on ikiye eşit demesini istiyorum. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi bu sefer sayı on bire eşit dedi. Çünkü şurayı değiştirmeyi unuttuk. Sayfamızı çalıştırdık. Sayı bu sefer on ikiye eşit dedi. Sayı değerimiz on iki olduğunu söylüyor. Gördüğünüz gibi şuradaki bizim if bloğumuzun içerisinde bir tane daha if oluşturabiliyorsunuz. Sayı ondan büyük dediği için yani şu blok çalışıyor, yani şurası çalışıyor. Sonra tekrardan buraya gelip yani şu if bloğunun içerisindeyiz aslında biz şu an. Şuraya gelip bizim diğer if'lerimizi çalıştırıyor. Bunun içerisine tekrardan bir if, if daha ekleyebiliyorsun. Yani şart on bir ise bir daha veya da işte on beşten küçükse buraya gelsin falan diyorsanız Buradaki şartları istediğiniz gibi, yani bunu nerede kullanırsınız? Mesela sayfanıza bir e, üye geldi ve üyenin yaşını sorguluyorsunuz. Yaşı on sekizden küçükse şuraya gelsin, on yirmiden küçükse şuraya gelsin falan vesaire. Bunları yazabilirsiniz ya da üyenizin cinsiyetini sorgulayıp tekrardan bir daha içerisinde, if'in içerisinde yaşını sorgulayabilirsiniz ya da bulunduğu şehri sorgulayabilirsiniz. Tabi bunlar veri tabanından gelecek. Biz burada kendimiz elimizle değerleri veriyoruz ama bu değerler veri tabanından geldiği zaman daha mantıklı oluyor sorgulama işlemi. Burada sonucu biz bildiğimiz için bunlar e, basit geliyor ama bu veriler veri tabanından çekildiği zaman, işte birileri ekleyip çektiğimiz zaman, işte kullanıcıdan gelen verilere göre, o zaman bu if else'in ne kadar güzel bir şey olduğunu anlayacaksınız. Şu an bize biraz hani girişte olduğumuz için biraz e, saçma ve karışık gelebilir ama ilerleyen bölümlerde daha keyifli olacağını göreceksiniz. Tabi bunları e, kendinizi geliştirdikçe kullanacağınız şeyler. İç içe if else'i de bu şekilde yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunun içerisine bir if daha, yani istediğiniz kadar ekleyebiliyorsunuz. Sonsuza kadar gidebilir bu. Ama tabii ki biraz mantıksız olur. Çünkü sürekli bir döngünün içerisine girersiniz ve şartlar içerisinde boğulu gidersiniz ve bir daha okuyamazsınız. O yüzden bir iki tane yapmanız mantıklı. Eğer baktığınız şartlar içinde boğulursunuz, o zaman farklı yöntemler denemeniz gerekiyor. İç içe if else özelliğimiz de bu şekildeydi. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.